Galatasaray'da Cemal Özgörkey görevinden istifa etti. Bunu açıkladıktan sonra Başkan Dursun Özbek'in tepkisi oldu. Neler yaşandı? Perde arkasında yaşanan süreç nasıl gelişti? Bir bu konuda izleyenlerimizle paylaşmış olalım.
Aslında Cemal Özgörkey'in istifası ilk değil. Daha öncesinde de yakın zaman önce Levent Yaz, yine yönetim kurulundan bir diğer isim Levent Yaz da istifa etmişti. Aslında istifa ederkenki gerekçelerini biraz konuşmak lazım. Çünkü bir ortak bir huzursuzluk olduğunu görüyoruz. Kendi taraflarından, Levent Bey'in ve Cemal Bey'in taraflarından. İkisinin de ifade ettiği şeyler şu. Levent Yaz istifa ederken dedi ki ben muhasip üyeyim. Yani parayla ilgilenen üye aslında benim yönetim kurulunda. Fakat bütçe sunumu yapılırken ben olaya dahil edilmedim. Bazı bütçeler bana sorulmadı ya da benim haberim olmadı. Şimdi de Cemal Bey benzer bir şeyi mağazacılık için söylüyor ki Cemal Bey bu arada tabii yönetim kurulundan istifa etmedi. Mağazacılıktaki görevlerinden istifa etti. O da şunu söylüyor. Yeni forma sponsorluğu ya da forma tedarikçisiyle ilgili yapılan görüşmelerde ben dahil olmadım. Aslında işaret edilen isim belli. Yani satır aralarında çok net bir şekilde, çok satır arası da değil aslında. Net bir şekilde bütün organizasyonu, sağ içiyle sağ dışıyla ilgili organizasyonu Erdem Bey'in, Sayın Erden Timur'un yapmasından rahatsızlık duyduklarını ifade ediyorlar ve yapılan aslında bence çok doğru olmayan bir vurgu var. Hem Cemal Bey'in açıklamasında hem Levent Bey'in açıklamasında atanmış ve seçilmiş ayrımını çok fazla ön plana çıkarıyorlar. Bilmeyenler için söyleyelim, Erdem Bey şu anda Sportif AŞ'de yönetici. Aslında yönetim kurulunda yer almıyor.
Hı hı.
Bu bir detay aslında ama taraftarların çok ilgileneceği bir şey değil normal şartlarda.
Evet.
Bunun biraz vurgusu yapılıyor. Ben bunu şöyle doğru bulmuyorum. Çünkü Erdem Bey bu Sportif AŞ'ye girmeden önce zaten Dursun Özbek'in bütün seçim dönemi boyunca kampanyasını yürüten, hatta kampanyanın yüzü olan isimdi. Bütün sunumları o yaptı, çalışmaları kendisi gerçekleştirdi. Atanmış olarak yer almasının tek sebebi de seçimden birkaç gün önce bir anlaşmazlık oldu. Erdem Bey kendisine uymadığını söyledi bu durumun. Yönetim kurulu listeleri verildiği için o süreç içerisinde yönetim kurulunda yer alamadı ve atanmış üye olarak şu anda görevinin başında. Ben yani burada biraz haksızlık olduğunu düşünüyorum bu açıklamaların. Çünkü gerçekten yakinen biliyoruz neler yapıldığını, nasıl çalışmalar gösterildiğini. Mesela geçen sene Galatasaray'da kadro kurulurken çok başarılı, şaşalı bir kadro kuruldu ama o kadro kurulmadan kombine satışları gerçekleşti ve Galatasaray geçen sene şampiyon olmasına rağmen stat gelirlerinde, maç günü gelirlerinde Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın neredeyse yarısında kaldı. Yani bunları da mesela o dönem Cemal Bey mağazacılık ve pazarlamanın başında olduğu için o fiyatlamayı da o stratejiyi de kendisi belirlemişti. Bu sene gelinen noktayı görüyoruz. Stat ve maç günü gelirleri çok fazla artmış durumda. Pazarlanan kalemler çok daha fazla artmış durumda. Ben bunu çok doğru bulmuyorum. Dün başkan da zaten divan kurulunda biraz hem Erdem Bey'e hem şu an mevcut yönetime sahip çıktı diyebiliriz. Aslında genel itibariyle sen de biliyorsun, sen de Galatasaray'ı çok yakından uzun süre takip ettin. O kongre süreçlerini çok yaşadın Ceyda. Galatasaray'da seçilen bir yönetimden Bir senenin üstündeki bir süre içerisinde hiçbir istifa olmaması bile büyük bir başarı bu arada. Yani o istikrarın sağlanması bile bir seneyi aştıktan sonra ilk istifanın gelmesi çok yakın zamanda gördüğümüz bir şey değil. Yani ben uzun vadede Galatasaray'ı çok etkileyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten önümüzdeki Mayıs'ta yeniden kongre var. Dursun Başkan yönetim kurulunda da belli değişiklikler yapmayı düşünüyordu. Artık Erdem Bey de insanların vurgu yaptığı, atıf yaptığı gibi atanmış değil seçilmiş bir yönetici, muhtemelen başkan yardımcısı olarak orada yer alacak. O tartışma da böylelikle kapanmış olacak diye düşünüyorum.
Suat, bu istifayı asla affetmem açıklaması yaptı Galatasaray Başkanı Dursun Özbek. Emre Kaplan da perde arkasında yaşananları anlattı. Sen nasıl değerlendirirsin?
Şimdi bu iki isim, Levent Yaz zaten aynı ekip gibi beraber hareket ettikleri Cemal Özgörkey'di ve diğer yöneticiler ayrılan. Şimdi Galatasaray Başkanı Dursun Özbek seçimi Cemal Özgörkey ve Levent Yaz üstünden kazanmadı. Seçimi kazanırken senin de dediğin gibi kim vardı önde? Erden Timur vardı. Bütün sunumlarını yaptı, projeleri anlattı. Kemerburgaz işinin başındaydı. Zaten bunu bildiğiniz için siz bu yönetimdeydiniz ve bu şekilde devam edeceğinizi de biliyordunuz. Ben burada Metin Öztürk'e örnek vermek isterim mesela. Normalde Galatasaray ikinci başkanı ama ekran önü olarak Erden Timur'un gerisinde durmayı bence iyi yönetiyor. Ha, yarın bir gün yeni seçim olur, aday olur ayrı. Ama en azından duruşuyla Galatasaray'a bir zarar vermeden devam ediyor. Şimdi her şey iyi giderken bunu yapmanın manasını ben pek anlamadım. Yani atanmış yönetici. Tamam, atanmış yönetici de sizin önünüzde yer alabilir. Ya bu siyasette de var, sporda da var, futbolda da var. Sonuçta başkan bir yönetici, bir idareciyi atıyor ve herkesin de önünde olabilir. Bir de senin de biraz önce kalem kalem söyledin. Ne siz yani mesela çıkın deyin ki ya ben şuradan şuraya getirdim bu işi. Şu yeni ürünler şu kadar sattı. Mesela herkesin dilinde Icardi termosu var mı? Bir sembol, slogan. Bir yaptınız mı? Üstünde Icardi olan oyuncaklar yaptınız mı çocuklara? Çocuklar adamı gördüğü anda üstüne sarılıyor. Mağazacılıkta bununla ilgili bir gelişme var mı? Yok. O yüzden de ben biraz böyle hani ego savaşlarında yanlış tarafta durulduğunu, yanlış ego üstünde durulduğunu görüyorum. Başkanın da takım iyi giderken bu kadar çıkıp bu eleştirileri yapmaları, istifa etmeleri bence çok yakışık almadı yani.
Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi icraatı yaparken bütün her şeyle ilgilenmeye gelince orada bütün top Erdem Bey'in üstünde. Yani o kadar mesela spesifik bir örnek vereyim. Galatasaray Adası açıldı geçen sene ki üyeler için çok önemli bir şeydi. Dursun Başkan'ın da ilk vaadiydi. Bu seneye gelinirken yani Galatasaray Adası'nın karşısında bir iskele var. O iskeleyle bile hiç kimse ilgilenmemiş. Uzun süre bu yüzden açılmadı. Yani bu çok basit bir örnek. Onun dışında işte futbolcuların dertleri, futbolcularla yapılan görüşmeler, kadro planlaması, asıl herkesi ilgilendiren kısımlar. Şimdi bütün mesai Erdem Bey'in üstünde.
Burada da işte bu atanmış seçilmiş konusunda da şunu sormak lazım. Yani seçildiniz. Şu anki yönetim seçilerek geldi ama seçilmesinde kimin çok büyük etkisi oldu? O son sandıklar kimin sayesinde kazanıldı? Bunu herkes biliyor Galatasaray camiası için.
Genç sandıklar dediğimiz.
Orada Erdem Bey'in çok büyük bir rolü oldu. O ekiple birlikte çalışıyor olmasının çok büyük bir rolü oldu. Mesela Eşref Bey de o dönemki başkan adayıydı ve Cemal Özgörkey ile aslında birlikte çalışmışlardı bir önceki dönemde.
Evet.
O da aynı gün bir açıklama yaptı. Mesela Columbus projesinden bahsetti. Yani Cemal Bey'i bizim özdeşleştirdiğimiz şey hep Columbus projesiydi. Çok çok büyük gelirler elde edilebileceğini, çok büyük bir şey olduğunu yıllarca bize anlattılar ama bir seneyi geçti. Görevdeler ve biz Columbus projesine dair hiç yeni bir şey görmedik.
Duymadık bile değil mi?
Yani o bahsedilen milyar TL'leri geçtim. 1 liralık herhangi bir karşılığını henüz görmedik. Biraz da o taraftan bakmak lazım bence.
Peki son